Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda <clears throat> kafes dezenfektanı nasıl yapılır onu size anlatacağız. Bu kafes dezenfektanından ilk önce yapmanız gereken bazı şeyler var. İlk önce şu yemlikleri falan çıkarmanız lazım. Bunlara bulaşmamalı çünkü. Şöyle. Suyunu da çıkarıyoruz. Bu en önemlisi olarak da muhabbet kuşunu kafesten çıkarmamız lazım. Çünkü gözüne falan gelmemesi lazım. Biz kafes dezenfektanı olarak genelde sirke, elma sirkesi kullanıyoruz. Bu sirke aslında muhabbet kuşları için daha sağlıklı oluyor. Bunun büyük ihtimalle daha şeyleri de vardır, ilaçları da vardır da biz elma sirkesi kullanmayı tavsiye ediyoruz. Dezenfektan ederken şöyle dışarıdan bir şöyle sıkmanız yeterli oluyor. Şöyle sıkmanız yeterli. Bu sıkma işlemini yaptıktan sonra bu suyun içine şerefsizlik yapma. Biz suyun içine de B12 vitamininden kullanıyoruz. Bu B12 vitamini ise şöyle muhabbet kuşlarının tüylerinin falan dökülmesini engelliyor. Eksik olan vitaminlerini falan karşılıyor. Bunun içine 1-2 damla dökmeniz yeterli. Şöyle. Ama B12 vitamini kullanırken ilk önce eski suyu değiştirip yeni suyu kullanmanız lazım. Biz suyunu değiştirmiştik zaten. Onun için. Bu tüneklerde de genelde biz plastik kullanmayı tercih etmiyoruz. Odundan tercih ediyoruz. Bu plastiklerde muhabbet kuşlarında belli hastalıklara neden oluyor. En çok görülen ise ayak mantarıdır. Ayak mantarına sebep oluyor. Şöyle yemlikleri yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.